Ya bir de elimde başka orijinal kartlar var da. Bir de böyle eskiden kalma hem sahte hem farklı serilerin kartları var. Ee, bunlarla ilgilenen olursa Warcraft'ın kartı. Şöyle yine Digimon kartı var. Şöyle bir poşet var. Sahte Pokemon kartları. Bilim Çocuk kartları. Yine şöyle arkasında sakız çıkan var. Spider-Man sticker'ı var eski filminden. Yine Pokemon'a ait şöyle bir şey var eski. Eskiden şey vardı. Şöyle bir kart serisi vardı. Belki hatırlarsınız. Şöyle. Karayip Korsanları'nın varmış. Batman. Oo, bak Beyblade tasosu buldum. Bunu hemen saklayayım. Bunu tasoların olduğu zaman şey var. Yine Snorlax. Açılmamış Amerikan güreşçi şeysi. Hiç ilgimi çekmez. Bu ne bilmiyorum mesela. Böyle bir sticker var. Oo. Bir Beyblade daha. Yuri. Yuri takımının tasosu. Bunları ayıklıyorum. Bunları ayrıca. Bir tane küçük Mehmet Ali'nin Star Wars hali var. Bir taso daha buldum. Bunu da ayırdım. İşte Digimon. Cheetos'un böyle kartları varmış. Şu seri de başka bak. Böyle süper kahramanlar falan. Bizim dönemin böyle kartları. Bu da başka bir seri. Bir dönem bakkaldan gidip gidip alıyordum. O zaman çok kartlar martlar çok var. Güzel güzel şeyler var. Bak yine Beyblade buldum. Şu seriyi hiç hatırlamıyorum ya. Pokemon diyor ama. Bunlar tabi yan şeylerin yaptığı fake. Aa bak Ben on sticker'ı var, güzel. Ben on de bilmiyorum. Aa Justice League tasosu varmış bak. Hiç bilmiyorum bunları. Hatırlamıyorum. Almışım zamanında. Bir tane daha taso buldum. Bayağı bir şey varmış ya. Bunlar dediğim gibi bunlar fake olanlar. Bu ne bilmiyorum. Aa bak açılmamış. Açılmamış. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Yine kartlar böyle. Açılmamış güreşçi kartları var. Şunlar var. Digimonlar var. Çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Bunlar fake'ler, tamam mı? Orijinaller değil. Bak size bir şey göstereceğim. Bakayım bunu kim hatırlayacak? Ay gidi hey. Hatırlıyor musunuz? Atlantis. Hey gidi ya. Doğum yeri Milo James Thatch. Doğum yeri Washington. Mesleği dil bilimci, haritacı. Görevi Atlantis'i bulmak. Hobileri okumak, araştırmak. Karakteri kibar, utangaç, bilgili, cesur, özlü sözü kargida nokta com. Hay gidi ya. Bunu da çok severdim ya. Hey gidi hey. Ama bu poşette neler varmış ya. Mehmet Ali Erbil Kill Bill halinde. Bu kartları birden yirmiye kadar biriktir. Pokemon tişört kazan. Oo bak ne buldum. Siyah Kai tasosu. Bunları ayrıca vereceğiz. Bu ne? Ben on Yu-Gi-Oh varmış bak. Oo bak Zubat hem de tertemiz taso. Üf be. Ulan çok güzel gözüküyorsun. Tertemiz taso. Dalmaçyalılar. Bende Memoli'nin de galiba şeyi var. Memoli'nin de tasosu vardı, hatırlıyor musunuz? Memori?
Oo bak Beyblade. Çift taraflı. Anam şey Dragon. Hem de şeyli böyle oynar baş. Benim öğrenci kimliğim. Fotoğrafımı ne kadar kilolu bir çocuğum. Hala da çok uzakta değiliz yani. Kai oynuyor böyle. Burada tasosu. Beyblade tasoları da güzeldi ya. Oo bir taso daha. Bunları ben unutmuşum ha. Hey, bak Dragon Ball logoları. Şey yapış stickerları. Tamam bir tanesini yapıştırayım telefona ya. Güzel oldu. Kalanları veriyorum bunun içinde. Yıllarca kullanmadan saklamışım ben de. Futbolcu kartı. Oo bak bu takımı diyordum işte. Bak Semenderler Memenderler. Ne takımıysa Avrupa takımı galiba. Rusya takımı. Warcraft. Taso. Şu neyse o işte. Ana. Digimon. Bak bu hasar görmüş. Bir tane hasar görmüş. Taso. Bu ne? Bu da başka bir arabalar. Benten. Şey Topaç, Beyblade Topaç okları. Şey buz devri. Bunları ben ne ara biriktirmişim ya. Bak yine Atlantis. Bunlar fake'ler ama eski fake'te bence bir değeri var yani. Nereden bulacağım? Bu da benim kaç yıllık tükten kalma not defterim. Bak arkasında da Digimon var. Yıllarca bununla notlar almışım garip garip. Aa telefon rehberiymiş. O zamanki arkadaşlarımın numaraları var. Ana. Orijinal. Orijinal kart buldum. Yerli mi bilmiyorum da orijinal. Aa bak orijinal Beyblade parçası var burada. Bu Beyblade nerede acaba? Yine bir şey. Şu ayının şu ayının da deminki o şey. Bir tane daha. Bunları ayrıca satacağız. Burada bir taso daha var. Burada değişik bir taso. Rus takımı. Taso. Güzel bir taso. Hasar görmüş. Canı çıkmış. Bununla çok güzel savaşmıştım. Hatırlıyorum. Bu çok iyi bir tasoydu. Bu ne lan? Şöyle üç boyutlu gibi duran arabalar şeysi. Ha bu da güzelmiş bak. Orijinal mi lan? Galiba orijinal maçok var burada. Bakayım. Harbiden ha orijinal duruyor. Bu da kenara ayıralım. Ana! Şununla var ya yıllarca ne oynadım ya. Karakteri bindirdim uçurdum şuna falan. Allah'ım. Hey gidi ya. Çok da güzel kaliteliymiş ha. Neyin parçası onu da bilmiyorum ha. Vay be. Tasolar varmış. Atlantis. Taso. Bunları böyle alıp çoluğuna çocuğuna oynatmak istiyorsan al. Kendi kartlarına dadanmasını istiyorsan al. İstiyorsan alma. Yine kahramanlar falan. Aa bak şimdi de dershaneye başlamışım. İvme ders, fen dershaneleri. Şöyle. Taso. Taso. Aa, bunları hatırlayan var mıdır acaba ya? Şu robotları. Bakkallarda olurdu böyle. Böyle küçük Gundam gibi düşün. Çok stilize robotlar. Ya keşke şu an bulsam şimdi bile alırdım bunlardan. Ee, formları çok güzeldi. Bizim zamanda çok güzel küçük robotlar vardı ya bakkallarda.
Taso. Aa, Beyblade buldum. Beyblade. Tamam, bu Beyblade'i de satıyorum da fiyat bilmiyorum bunun fiyatını. Siz yorumlara yazın. Bak bunun şu altı çıkıyor. Şöyle değiştiriyorsun, savaş modu. Çıkartıyorsun. Atak moduna geçiyordu. Çok güzel bir Beyblade'ti. Bunu ayrıca konuşuruz. Fiyat teklifi verin. Ee, yine tasolar var bir iki farklı türden. Tasoları dediğim gibi istiyorsanız bu çıkan tasolara da fiyat teklifi verebilirsiniz ama onları ben ayrıca satacağım. Ayrıca bir anlatacağım. Şimdilik şu koleksiyona, fake koleksiyon ve eski bilmem neler koleksiyonuna odaklanın. Yani bunlar ilginizi çeker mi bilmiyorum. İlginizi çekerse e, alabilirsiniz. Teklif yapabilirsiniz. Aa, küçük bir dinozor var. Oo bak, metal. Metal taso. Bunlar da ayrıca var koleksiyonu. Yine takı. Burada bir tane diş filmi var. Benim şu üçteki öndeki dört dişimin kanal tedavisi yapıldı. Kardeşim dişimle kaldırmaya çalışmıştım küçükken. Onun diş filmi. Bunu da isteyene. <laughs> İyi gidi. Öylesine bir elime atayım dedim. Bir sürü taso çıktı içinden. Bir tane böyle tek kolu kırık Hulk var. Yine eski bir setten çıkıyordu bu. Bunların hepsini geri koyuyorum. Tasolar hariç. Bunlarla ilgilenirseniz bir teklif yapın. İlgilenmezseniz bunlar böyle bir bodrumda belki de benim torunumu bekleyecek. Tamam, görüşürüz. Ben bunları toplayayım. Bye.